Temel Nayman, 23 yaşında. Spor aletlerini yalnızca dinlenmek için kullanır. Hastalıklarını asla umursamaz. Temel'e kalsa
Ben sağlıklı bir bireyim.
diye kendi kendine avutur. Bir gün Temel hiç beklemediği bir anda yere yığılıverir. Neyse ki duyarlı halkımız hemen yardım için seferber olmuştur.
Kardeş kalk yerine yat ya. Kardeşim iyi misin?
Beyefendi bir dakika, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya yardım ediyoruz, adam yatıyor ya burada.
Adam bayılmış. İyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz? Ne?
Ablacığım bir şey olmamıştır buna ya. Bu bayılmıştır. Dur bende kolonya var.
Ne yapıyorsunuz ya? Boğacaksınız adamı.
Abla bu böyle iyi gelir buna.
Böyle kolonya mı tutulur? Yeter.
Ne oldu, ne oldu bacım?
Bayılmış.
Ya arama ambulansı, o Sara'dır o Sara, ben biliyorum o. O illeti ben biliyorum. O sara hastasıdır, şimdi soğanın cücüğünden verdim mi ona? Kardeş kalk! Kardeş!
Ya öldürdünüz, bırakın.
Ya nalet olsun, kalkmıyorsa kalkmasın. Bana mı bayıldı sanki, ben bayıldım adama sanki.
Ambulans yok mu ya? Öldü adam ya. Beyefendi, beyefendi.
Ablacığım ölmez onlar ya. Ölmemiştir ya. Ölmemiştir. Dur bakayım. Şş, öldü mü?
Öldü öldü, neler yaptılar?
Kardeş. Hakikaten gitmiş ya. Dur bakayım. Artık yapacak bir şey yok. Geç.